Hepinize merhabalar. Şimdi Kitay Gorod metro durağında indim ve Zaryadye Parkı'na geldim.
Sí, porque ahí eso son escaleras.
Tam karşıda da Aziz Vasili Katedrali'ni görüyorsunuz. Buradan arada sırada dumanlar yükseldiğini görebilirsiniz. Bu dumanların hepsi koku.
Park direkt Kremlin Sarayı'na çıkıyor.
Смотри, как читаю. На камеру подними.
İşte burada harika manzaralar var.
Birazdan daha yakından gösteririm sizlere.
А это может повторять?
Не только ресторан у вас.
İşte tam karşısı da Kremlin Sarayı.
Вот это ресторан, тут все блюда за 400 рублей. Ну, не все, но практически.
Я это уже давно наблюдал. Поедание было очень быстро.
Gerçekten çok yoruldum. Ne kadar güzel bir manzarası var ya, bakar mısınız?
Давайте, давайте. Я вас телефон давайте.
Buraya banklar da yapmışlar. Bu harika manzarayı oturup izleyebilirsiniz. Ne kadar güzel ya. Ya buraya ilgi gerçekten de yoğun.
Я щелкаю.
Выбирай теперь сколько надо.
Так, давай. По зубам.
Burası da parkın bir diğer çıkışı. Park burada bitiyor. Ben de birazdan az önce size gösterdiğim manzaralarda fotoğraf çektireceğim.